Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
E, merhaba, ismim Hanife Kılıç, Fen Bilimleri öğretmeniyim. E, burada Karabük Bilim Sanat Merkezi'nde görev yapıyorum. STEM yaklaşımlarıyla proje geliştirme atölyesi öğrencilerimle beraberiz şu anda. E, bu atölye kapsamında zaten ulusal birçok proje için e, başvurular yapmayı planlıyorduk. Ben de bu eğitim öğretim yılının başında e, astronomiyle ilgili de neler yapabilirim diye düşündüm açıkçası ve NASA'nın web sayfasına girdim. Orada görebilirsiniz ki vatandaşlık e, projeleri kısmı var ve vatandaşlık projeleri kapsamında birçok proje var. Growing Beyond Earth projesi de bu projelerden bir tanesi. Growing Beyond Earth projesi neden ilgimi çekti? Zaten fen bilimleri alanıyla alakalıydı ve ayrıca STEM yaklaşımlarının da eğitim öğretim sürecine e, entegre edilmesiyle alakalı bir projeydi. Bu projede öğrenciler e, gerçekten astronotların şu anda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda Veggie adı verilen bir sebze üretim e, sistemi içerisinde yapmış oldukları çalışmanın tamamen aynısını yapıyorlar. Bu da benim için çok kıymetliydi. Çünkü öğrencilerin buradan alacakları verileri e, NASA'nın ve Fairchild Tropical Botanik Bahçesi'nin bize yönlendirmiş olduğu Excel dosyasına e, verileri işleyecekler ve bu veriler Kennedy Uzay Merkezi'ne gidecek ve uzay merkezindeki astrobotanikçiler tarafından değerlendirilip e, kıymetli olan veriler e, değerlendirildikten sonra hangi bitkilerin tekrardan Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da denenebileceği e, ortaya konacak. Burada bu proje kapsamında da bir şehir efsanesi haline gelen bir e, nokta var ki onu da sizlere söylemek isterim. E, Eğer ki elli okulda bir bitkinin yetişmesi iyi sağlanabilirse bu bitkinin uzayda da iyi yetişebileceği düşünülüyor. Çünkü elli okulda yetişmesi demek e, her ne kadar aynı ortamlar olsa da şu an sınıfta aldığı ışık miktarı, iklimsel özellikler, işte deniz seviyesinden yükseklik veya da e, toprağa temasımızda eldiven kullansak da ortamda bulaşan belki e, mikrobiyolojik canlılar gibi etkenler etki edecek ve bir bitki için elli farklı bu şekildeki ortamda yetişmek onun ne kadar sağlam olduğunu ifade eder. Dolayısıyla astronotlar bu bitkileri de uzayda yetiştirmek üzere deneyecekler. Belki bizim ekeceğimiz bitkilerden birisi de e, bir aday olacak diyebilirim. Ayrıca fen, matematik, mühendislik ve teknoloji becerilerini öğrencilerimle bu şekilde yaparak ve yaşayarak e, NASA'ya da katkı sunarak belki bir şekliyle e, ediniyor olmak bu becerileri kıymetli diye düşünüyorum. Çünkü e, ülkemiz için de önem arz eden bir durum. E, bu gençlerimiz üstün yetenekli öğrenciler ve ben inanıyorum ki her biri mutlaka ülkemizin geleceği için çok önemli bir e, mihenk taşılar diyebiliriz. Ve dolayısıyla onların gelecekteki edinecekleri mesleklerde, geleceğin mesleklerini seçerken ki Motivasyonlarını etkileyecek bir proje. Daha ufuk ötesi düşünmelerini istedim. Projeyi seçerken ve projeye başvururken açıkçası projenin koşullarında sadece Amerika okullarına açıktı ve ben projeye yine de başvurmak istedim. Bir şans vermek istedim kendimize. Çünkü artık uluslararası bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla kaynakları bu şekilde değerlendirdik ve oradaki bilim insanları diyeyim ya da bu projeyi koordine eden birimler de bizlerin katılımına uygun gördüler. Aslında kiti almak konusunda da büyük bir sıkıntı yaşamış, yaşamıştık. Fakat farklı kaynaklardan bizlere destekler geldi ve bir şekilde kiti temin ettik. Buraya kadar geldik. Bundan sonrasında güzel olacağını düşünüyoruz. Bize gönderilen tohumları ekeceğiz. Fesleğen var içlerinde. Fesleğen ekeceğiz ve gözlemleyeceğiz. Teşekkür ederiz.